Arkadaşlar merhabalar, iyi çalışmalar diliyorum. Kafa Dengi Yayınlarından güzel bir trigonometri sorusunu sizler için çözmeye çalışalım. A eşittir on artı yedi sin kare x artı on iki sinüs iki x olduğuna göre A'nın alabileceği en büyük değer kaçtır? Arkadaşlar burada benim soruya başlarken aklıma ilk gelen özellik şu oldu. Ee, A sinüs x artı B kosinüs x ifadesini alabileceği en büyük değeri ne olduğunu hatırlıyor muyuz? Kökün içinde A'nın karesi artı B'nin karesi, en küçük değerin ise eksi kökün içinde A'nın karesi artı B'nin karesi olduğunu biliyoruz. Bunun e, nereden geldiğini de başka bir soruda yine anlatabiliriz arkadaşlar. Burada bir örnek de vermek gerekirse örneğin üç sinüs x artı dört kosinüs x'in alabileceği en büyük değer kökün içinde üçün karesi artı dördün karesinden beş gelmiş olacaktır. Alabileceği en küçük değer de yine eksi beş gelmiş olur arkadaşlar. Burada buna benzer mantıkla sinüs x, kosinüs x başlarında birer katsayı yakalayıp ilerleyebiliriz. Hazır elimizde sinüs iki x varken biz de bir şekilde kosinüs iki x'i getirebilirsek bundan faydalanabiliriz diye düşünüyorum. Peki burada sinüs iki x'in katsayısı ne? on iki. E şıklara bakıyorum hep tam sayı gelmiş. on iki hangi üçgende var? beş, on iki, on üç olabilir. Ya da yedi, yirmi dört, yirmi beşte de gelebilir. Hani yirmi dördün yarısı falan var. Neden yedi, yirmi dört, yirmi beş diyorum? Çünkü burada yedi sin kare x'i koymuşlar. Belki onu anımsatması için koymuş olabilirler. Gelin bu yedi, yirmi dört üzerinden bir ilerleyelim. Ama burada on iki değil yirmi dört olması gerekir. Ya da bu tarafta yedi bölü iki üzerinden gideceğiz ama yirmi dört üzerinden gitmek daha kolay olacaktır. Bence biz burayı bir iki ile çarpalım. A'mızı iki ile çarpalım. Bunun iki katı üzerinden ilerleyelim. Bulduğumuz maksimum sonucu da ikiye bölerek A'nın alabileceği en büyük değeri bulmuş oluruz arkadaşlar. iki A üzerinden gidiyoruz, unutmayın. Her tarafı iki ile çarptım. iki kere ondan ne gelir? yirmi gelir. Artı iki kere yediden on dört sin kare x gelir. Artı iki kere on ikiden de yirmi dört e, sinüs iki x gelmiş olur arkadaşlar. Şimdi yirmi dört sinüs iki x'i elde ettik. Eğer hakikaten yedi, yirmi dört, yirmi beşten gelecekse arkadaşlar buradaki en büyük değer, benim bir de yedi kosinüs iki x elde etmem gerekir. Onu nereden getireceğim? Kosinüs iki x'in açılımını hatırlayalım arkadaşlar. Neydi? Kos kare x eksi sin kare x'ti. Burada bence ben onu elde edebilirim. Benim elime, benim ihtiyacım olan yedi tane kos kare x eksi sin kare x. Örneğin bakın şuradaki on dört sin kare x'i yedi sin kare x artı yedi sin kare x diye yazalım. O yedi sin kare x'i de bir eksi kos kare x diye yazarsak bakın istediğimi elde etmiş olacağım arkadaşlar. Burada dikkat ederseniz yan tarafta da yirmi dört sinüs iki x var. En başta da halen yirmimizin durduğunu görüyoruz. Bakın şuradan ne gelmiş olur? yedi sin kare x. Buradan ne gelmiş olur yedi kere eksi kos kare x'ten? Eksi yedi kos kare x. Ben burayı eksi yedi parantezine alırsam kos kare x eksi sin kare x'in geldiğini görüyorum. Onun dışında şurada yedi kere birden yedimiz var. Bir de burada yirmimiz var. yirmi artı yediden burada yirmi yedi kaldı. Yan tarafta halen yirmi dört sinüs iki x'in durduğunu görüyoruz arkadaşlar. Şuradaki kos kare x eksi sin kare x bize neyi verecektir? Kosinüs iki x'i verecektir. O zaman burası eksi yedi kosinüs iki x olacaktır arkadaşlar. Elimizde bir yirmi yedi var.
Eksi yedi kosinüs iki x'imiz var. Artı yirmi dört sinüs iki x'imizin olduğunu görüyoruz arkadaşlar. En başta verdiğim özelliğe bakarsak A sinüs x artı B kosinüs x'te bu ifadenin maksimum değeri kök içinde ne geliyordu? A kare artı B kare. Minimum değeri ise eksi kök içinde A kare artı B kare gelmiş oluyordu. Aslında ben onu şurada elde ettim bakın arkadaşlar. Burada A dediğim ifadenin yerine ne gelmiş oldu? yirmi dört. B'nin yerine ne geldi? Eksi yedi. Kosinüs iki x, sinüs iki x istenen şartlar sağlandı. O zaman buranın alabileceği en büyük değer kökün içinde eksi yedinin karesi artı yirmi dördün karesinden arkadaşlar ne gelmiş olacaktır? yirmi beş gelmiş olacaktır. Değil mi? yedi, yirmi dört, yirmi beş üçgeninden bunu elde edebileceğimizi söyleyebiliriz arkadaşlar. E burası maksimum yirmi beş olur o zaman. Burada da zaten yirmi yedimiz var. yirmi beş artı yirmi yediden biz kaçı elde etmiş oluruz? elli ikiyi. E her tarafı iki ile çarpmıştık. Demek ki iki A'mızın en büyük değeri elli iki gelir. A'mızın alacağı en büyük değer de elli iki bölü ikiden yirmi altı olarak bulunmuş olur arkadaşlar. Doğru cevabımızın A şıkkı olması gerekir. Umarım çözüm açıklayıcı olmuştur. Burada belki arkadaşlarımızın aklına A'nın B'nin negatif pozitif olma durumları takılabilir. Şunun gibi düşünün arkadaşlar. A'nın veya B'nin negatif ya da pozitif olmasında bir sıkıntı yok. Hani birinci bölgede sinüs kosinüs pozitif ama ikinci bölgede sinüs pozitif kosinüs negatif. Orada hani B negatif de olsa kosinüs de negatif olduğu zaman çarpımları pozitif yapar. Bu şekilde aklınızda kalsın. Yani onların pozitif de olabileceğini, negatif de olabileceğini bu şekilde de söylemiş olalım. Bu şekilde de doğru cevabı A şıkkı yirmi altı bulmuş olalım arkadaşlar.